Timurcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem, merhaba.
Şimdi e, uzunca bir zamandır e, Sedat Peker tweet atmıyordu ve aniden tweet atmaya başladı. İki konuyu uyarıyor. Bunlardan birincisi Afgan mülteciler ve Suriyeli sığınmacılar konusunda sanki bir provokasyon yaratılacakmış gibi bir e, bir iklim var. Aman buna dikkat edelim, sokağa çıkmayın diyor ve bu sokağa çıkman, çıkmayın lafını uzunca bir zamandır söylüyor aslına bakarsan. E, ve ikincisi de M E T isimli bir uyuşturucudan bahsediyor. M E T. Ee, ve bu konuda insanları uyarıyor. İl bazında, il bazında e, bilgi veriyor. Yani İstanbul diyor, Ankara diyor, Bursa diyor. Ya okuduğun zaman böyle dehşet, hani adrese teslim e, illeri sayıyor. Ah evet şu: Bursa, Isparta, Antalya, Ankara, Adana, İstanbul, İzmit, Kayseri. E, sen nasıl yorumluyorsun bu mesajları? Nereden çıktı şimdi bu il bazında M E T, M E T meselesi? E, Baronlar Savaşı'nı yazmış, uyuşturucu e, rotaları konusunda hem Türkiye'de hem de dünyada ki rotalar konusunda uzman bir isim olarak nasıl yorumluyorsun bu tweetleri Timur?
Ya Özlem, yani şimdi şöyle bir durum var. Yani yeraltı dünyasındansanız eğer ve yeraltı dünyasını iyi biliyorsanız böyle konularda gerçekten çok fikir sahibi, bilgi sahibi oluyorsunuz. Sedat Peker de kendisinin de ifade ettiği gibi bu dünyayı iyi bilen bir isim. Devlet mafya siyaset üçgeninde otuz yılı aşkın süredir olan bir isim. Ve gerçekten de bunu böyle övgü olarak da söylemiyorum kesinlikle. Bu konularda çok isabetli noktaları işaret ediyor. Yani bir yani biz habercilerin de aslında yaptığı, dikkat çektiği tehlikeler o da dikkat çekiyor. E, vurguları bu anlamda önemli. M E T e, gerçekten e, çok büyük bir tehlike. Türkiye'nin önündeki çok çok büyük bir tehlike. Dünyanın önündeki çok büyük bir tehlike. Şöyle anlatabiliriz. Şimdi uyuşturucular e, bir afyon bazlı, işte böyle eroin üretiminde kullanılan e, uy, e, uyuşturucu var. Bunlar Afganistan'da afyon tarlalarında yetiştiriliyor. E, bunlar yani doğal ürünlerden yetiştirilen zehirler. E, Afganistan'da yüzde doksan beşi üretiliyor ve ana güzergahı her zaman Avrupa oluyor, Amerika oluyor, işte Uzak Asya ülkeleri oluyor. Yani birincisi Afganistan doğal üreten. İkincisi e, kokain. E, Peru ve e, şeyde e, Kolombiya'da özellikle kakao, koka ağaçlarının e, koka ağaçlarının yapraklarından üretiliyor. Bu da e, kokain. Yani bir, iki dünyanın, dünyanın iki ayrı ucundaki bize göre bölgede iki temel uyuşturucu madde var. Son dönemde, hatta son dönem değil aslında, bin sekiz yüzlerden itibaren ise kimyasal uyuşturucular var. Yani sentetik uyuşturucular var. Yani bunlar e, çeşitli kimyasal maddelerin karıştırılmasıyla elde ediliyorlar. Eroin ve kokain için büyük laboratuvarlar, e, büyük kimyasal işlemler gerekirken bu uyuşturucular için büyük laboratuvarlara ihtiyaç yok. Yani otuz ayrı kimyasal maddeyi birleştirip küçük bir laboratuvarda e, bu kristal uyuşturucu dediğimiz uyuşturucuları elde edebiliyorsunuz.
Şimdi bunun e, tabii farklı amfetamin var, bir de metamfetamin var. Şimdi metamfetamin e, son yıllarda, yani bu bin sekiz yüzlerde e, bulunmuş bir formül ama son yıllarda inanılmaz bir üretim artışı var bunun. Yani öyle böyle bir üretim artışı değil. E, bu üretim artışından kaynaklı olarak da e, dünyada çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Bunun asıl laboratuvarları, yani asıl üretim merkezleri aslında Kuzey Amerika'daydı. Kısa zaman öncesine kadar Kuzey Amerika'da bunların üretilmesinden e, çok bahsedilirdi. Ama son yıllarda, şimdi orada aslında Sedat Peker'in de e, dikkat, et, dikkat çektiği e, bir nokta var. Bu Afganistan'da, e, Asya'da bu konuda çok büyük bir üretim artışı oldu birdenbire. İki, birdenbire derken tabii bu böyle uyuşturucu ile ilgili bahsettiğimiz konuları e, şöyle algılamamak gerekiyor. Yani e, böyle bir yıl iki yıl birdenbire değildir. dört beş yılda bunların e, tam sistemleri yerine en, en erken oturur. Yani iki bin on dörtten itibaren, hatta iki bin on beş iki bin on dört o zamandan itibaren metamfetamin, yani met dediğimiz bu maddeden e, Asya'da inanılmaz bir artış sağlandı. Bununla ilgili çok fazla araştırma yapıldı. Yani niye, ne oluyor diye bakıldığında, bu dedim ya biraz önce, çok fazla kimyasalın karıştırılması ile elde edilen bu maddenin normal bir e, doğada bulunan e, maddeyle, yani özellikle bu Afgan bölgesinde yetiştirilen bir maddeyle efatra, efatra denen, efetra denen, e, aslında Sedat Peker de buna dikkat çekiyor tweetlerinde, bir maddeyle elde edilebildiği çözüldü. <laughs> Yani bu Afganistan'da doğada üretiliyor. Böyle ota benziyor. Yani garip bir madde. Ama pahalı bazı kimyasalları karıştırmak yerine bunu devreye sokarak, e, yine kimyasal bazı işlemler yaparak e, çok güçlü, e, çok büyük, tehlikeli, aynı zamanda kullanımında çok büyük tehlike yaratan e, efat, efat maddesiyle elde edilen e, bir metamfetamin e, üretimi tespit edildi. Afganistan'da bununla ilgili çok sayıda laboratuvar bulundu ve hatta bazıları patlatıldı. Amerika biz bunları bombalıyoruz falan diye e, açıklamalar yaptı sürekli. Ama yayılımı durmadı. İran, özellikle Afganistan'da örneğin uyuşturucu kullanımı, eroin üretildiği için orada eroinden ölen çok fazladır. Eroin kullanımı da çok yaygındır. Öyle, yani Kabil'de ve sokak aralarında e, uyuşturucudan ölmüş insanlar bulunur şırınga kolunda veya işte e, her taraf köprü altları bağımlılarla doludur. E, Afganistan'da bu sefer met kullanımından e, çok vaka oluşmaya başladı aynı dönem içerisinde. Sonra ne oldu biliyor musunuz? İran'da aynı şekilde yansıdı olay. Pakistan'a da yansıdı ama asıl İran'a yansıdı. Ya böyle İran'da laboratuvarlar bulundu ki idamda cezası idamdır.
E, Afganistan ise serbest bölgedir. Bakın özellikle bu Taliban'ın bütün bölgeleri Afganistan'da ele geçiriyor. Türkiye işte Kabil Havalimanı'nın güvenliğini sağlayacak filan. Yani burada çok dikkat edilmesi gereken bir durum var. Taliban uyuşturucuya, yani eroin ticaretine de göz yumuyor uzun yıllardır. E, bu met ticaretine de göz yumuyor. Çünkü şöyle gerekçelendiriyorlar bunu da, şeriat istiyorlar. Şeriatla bölgeyi yönetiyorlar aldıkları bölgeleri. Ama uyuşturucudan vergi almalarını işte biz savaştayız, savaş koşullarında bu yapılır sonra yasaklayacağız diye açıklıyorlar ama aslında hiçbir olay öyle değildir. Yani bunu bir kaynak olarak kullandıkları çok açık. Afganistan'da bölgelerin genişlemesi e, bu uyuşturucu ticaretinin de güçleneceğini, e, artacağını, hatta her yıl artıyor zaten, daha da artacağını ortaya koyuyor. Şimdi burada yani bu özellikle met üretiminde bu efetra dedikleri maddeyi kullanarak yaptıkları bu ticaret e, Türkiye'yi de tabii İran üzerinden Türkiye'yi de çok etkiliyor. Çünkü bakın bu emniyetin tespiti, yani Türkiye'de narkotik suçlarla mücadele dairesinin tespiti. O diyor ki ya bu met üretimi de Afganistan'da arttı ve Balkan rotasına girdi diyor. İzleyicilerimiz daha önceki programları izledilerse hatırlarlar. Burada çok sık bahsettik Balkan rotasından. Yani eroinin Afganistan'dan gelip İran, oradan Türkiye ve Balkanlar üzerinden Avrupa'ya yayılması, Balkan rotası. Dünyadaki eroinin yüzde elli sekizi, yüzde altmışı yaklaşık bu rotada yakalanır. Dünyada yakalanan eroinin yüzde elli sekizi altmışı bakın yani bu rotada yakalanır. Ya bunun toplam değeri de kırk sekiz milyar dolardır. Yani yıllık kırk sekiz milyar dolarlık bir geçiştir bu. <coughs> Yani öyle bir pazardır bu. Şimdi eroin güzergahına, yani bu Balkan rotasına metin de girdiğini Türkiye Emniyeti tespit etmiş vaziyette. Ve bunu söylüyor. Diyor ki bu bak buradan met geliyor artık Afganistan'dan. Böyle garip bir durumla karşı karşıyayız diyor. Ve uluslararası raporlarda met laboratuvarlarının İran, Afganistan, Suriye'de e, çok fazla tespit edilmeye başlandığını ve bu tarz e, vakaların çok yaygınlaştığını ifade ediyor. Şimdi tabii şöyle de bir durum var. Aynı şekilde bu met uyuşturucusu Türkiye'de ne zamandır var? Türkiye'de ne zamandır tespit ediliyor? Bu ilk defa iki bin on dokuz, iki bin dokuzda yakalanıyor bakın. iki bin dokuz yılında ilk defa yakalanıyor.
Timur, kaçta?
Evet.
Ne zaman yakalanıyor?
Evet canım. iki bin dokuz. iki bin dokuz yılında.
iki bin dokuz.
Yani evet, bundan yaklaşık ne kadar yıl önce oluyor?
Peki,
Ee, on iki yıl önce yakalanıyor. <coughs> Ve İranlı birinin üzerinde yakalanıyor. Türkiye'de de genelde bu met hep İranlılarda yakalanıyor. Çok uzun süre İranlı kişiler üzerinde ele geçiriliyor met. Peki iki bin dokuzda, bakın iki bin dokuzda sadece bir örnek yakalanan bu met, bak ekranda görüyorsunuz, met dediğimiz madde bu. Kristal met derler. Türkiye'de ara sokaklarda Metin amca derler. Ee, böyle farklı farklı is, is, isimleri var. Türkiye'de şu an inanılmaz yaygınlaşmış durumda.
Bakın herkes çocuğu olan
Yani Sedat Peker'in bu konudaki uyarısı haklı. Sedat Peker'in bu konudaki uyarısı haklı ve doğru, öyle mi?
çok çok haklı. Bir de şunda, şunun için de çok önemli, sokağı bildiği için. Yani o yeraltı dünyası sokakla diğer irtibatlıdır ya, onu bildiği için de çok önemli. Çünkü şöyle bir şeyi var. Yani bakın bir istatistik vereceğim. Her şeyi çok daha iyi anlayacağız bu istatistikle. Ve e, birazdan
Bu arada ben de bir çözüm üretmeye çalışıyorum şarj konusunda. Ekrandaki izleyicilerimiz tuhaf tuhaf hareketlerimi görüyorlarsa e, telefona geçtim. Çünkü e, şey gitti. E, kameranın şarjı gitti. Telefona geçtim ama galiba bir çözüm üretmeyi başardım. Çok önemli bir yayın çünkü ve anlattığın şeyler de çok önemli. Sadece yorumlarınızı göremiyorum artık telefonda, affedin. O, onu da e, Fatih hallediyordur, ekrana yorumlarınızı getiriyordur diye düşünüyorum. Dinliyorum seni Timur. Yani e, bütün bu peki bu rakamlar böyle e, ayyuka çıkmışken, bu rakamlar bu seviyeye ulaşmışken, yani hiç kimse hiçbir önlem almadı mı? Sedat Peker'in bugün uyarı nihe, ni, ni, e, niteliğinde paylaştığı e, bu e, uyarıyı e, narkotik görmedi mi? İçişleri Bakanlığı görmedi mi? Türkiye'nin siyasetçileri görmedi mi? Yani sosyolojik bir e, depremdir bu.
ya evet, yani bakın şöyle, e, bunu görüyor emniyet. Yani emniyetin bunu şimdi haksızlık olur. Buna karşı emniyetin önlemi almadığını söylemek haksızlık olur. Çünkü e, operasyonlar da yapılıyor. MET konusunda uyarılar da e, çok yapıyor Emniyet Genel Müdürlüğü, işte narkotik suçlarla mücadele e, birimleri bu konuda uyarılarını çok yapıyorlar. İşte okul ön, önlerinde önlem alınıyor ya, işte polisler oluyor, işte yabancı isimler yaklaştırılmıyor falan. Bunlar büyük ölçüde MET'le ilgili. E, ve ama vereceğim istatistik bu konuda e, yeterli sonucun alınamadığını ve tehlikenin büyüklüğünü ortaya koyacak. E, biraz önce bir izleyicimiz Breaking Bad yazdı. Aynen öyle. Breaking Bad'de nasıl böyle bir karavanda üretiyorlar bu kristal e, meti, yani uyuşturucuyu. E, o kadar küçük laboratuvarlar yettiği için ve çok daha ucuz olduğu için uyuşturucu pazarında çok hızlı yayılıyor. İstatistik şu. Bu Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün istatistiği. iki bin on dokuz yılında bakın. iki bin dokuzda ilk defa yakalandı MET. Dedi ki İranlı birinde yakalandı kristal uyuşturucu. iki bin on dokuzda bir yılda, tüm bir yılda iki bin on dokuz yılında, yani on yıl sonra bir ton kırk iki kilo met yakalandı. Bir yıl sonra iki bin yirmi yılındaki rakamı veriyorum şimdi. iki bin, yani iki bin on dokuzda bir ton kırk iki kilo, yani bir ton. iki bin yirmi yılında dört ton yüz altmış sekiz kilo yakalandı. Bir yılda dört kat arttı. Bir yılda dört katlık artış. Bu normal istatistik e, konusunda şu demektir. Yani bu tarz istatistiklerde alarm demektir. Yani çok büyük bir tehlike var demektir bu. Çünkü bir pazar oluştu.
Çok ucuza satılıyor. Met çok ucuza satılıyor. Yani eroin, kokain onlar onlarla ilgisi yok satıldığı e, paraların. Çok kolay temin ediliyor. Yani herhangi İstanbul'un bir yerinde hemen bağlantısını bilen, sosyal medyadan da bunların ilişkileri oluyor. Karanlık internetten de oluyor, şeyden de oluyor. Çok kolay şifreli olarak haberleşip temin edildikleri bir gerçek. Ve yine aynı istatistikten eskiden iki bin, ya eskiden böyle İstanbul bir iki ilde yakalanırken met, şimdi geç iki bin yirmi yılında seksen bir ilde, yani bütün illerde met yakalandı. Türkiye'deki bütün illerde, yani en küçük ilimizde bile yakalandı. Ve bunun şöyle de bir taşıma açısından da bir avantajı var. Bunlar böyle kristal buz gibi, cam parçaları gibi, işte gördüğünüz gibi e, limon tozu gibi görünüyorlar. Ama etkisi e, yani çok güçlü etkiye sahipler. Sedat Peker'in dediği gibi korkuyu yok ediyor. Bir yandan da böyle çok büyük bir coşku hissi e, veriyor. Saatler sürüyor. Ama bakın eroin çok tehlikelidir bu bağımlılık konusunda. Met de e, çok büyük, kullanımında çok büyük e, arazlar bırakan e, çok tehlikeli bir uyuşturucu. Yani bipolar bozukluklara neden oluyor, ağır depresyonlara neden oluyor, işte e, yani halüsinasyonlara neden oluyor, yani e, intihara sürüklüyor. Yani zehir yok ediyor. Bir de şöyle bir şey var. Yani o kadar net ki etkisi, dişlerini çürütüyor kullandığı kişinin. Yani böyle dişleri dökülüyor bir süre sonra. Dişlerinde çok fazla çürük falan görünüyor. Yani şimdi
Peki Timur, biz bu sarmaldan nasıl çıkacağız? Yani çok dehşet şeyler anlatıyorsun. Şimdi sen e, e, mesela daha önce hem bu programda, benim programımda hem kayda geçsin de Türkiye'nin nasıl bir kokain rotası haline geldiğini anlattın. Bu Affan Yatırım'ın uçağında yakalanan bir nokta üç trilyon kokain mesela, o meselede de e, şu anda ne aşamadayız, o soruşturma da nasıl yürüyor bilgimiz yok. En son Vahap Munyar'a konuşmuştu Şehmus Özkan. E, sonrasında e, doğrusu benim bir bilgim yok. Yeni bir açıklama var mı o konuda, ne oldu Brezilya'da yakalanan o uçak? E, benzer şekilde eroinin Türkiye'de e, korkunç noktalarda olduğunu zaten yazıyorsun, söylüyorsun. Bir de başımıza şimdi met çıktı. Yani Türkiye coğrafyasında yeni bir ekonomik model mi e, hayata geçiyor? Nedir bu? Yani neden böyle oldu?
ya metle ilgili şöyle bir durum var. E, bu metin dört ton yakalanması olayı istatistiği çok yeni bir istatistik. Yani bu her yıl e, emniyet e, raporlar açıklar Türkiye'deki e, uyuşturucu yakalamaları ile ilgili. Bu rapor iki bin yirmiyi kapsayan rapor daha yeni çıktı. Çünkü iki bin yirmi birin ortalarını da hatta sonlarını bulur bu raporların açıklanması. Çünkü onun bilgilerin işlenmesi uzun soluklu süreçtir.
Bu şey, e, bu bahsettiğim rapor e, dört kat artma, arttığını gösteren rapor yeni bir rapor. Ama şöyle bir şey var, şöyle bir durum var. Biz zaten hem uluslararası basında hem de polis raporlarında, uluslararası uyuşturucu raporlarında MET'teki art- artışı dünyada görüyoruz. Yani bu konuya da çok büyük dikkat çekiliyor uzun zamandır. Ama Türkiye'de dört ton yakalanması sadece e, bu uyuşturucunun eroin rotasına girdiği ve Avrupa'ya gittiği anlamına gelmiyor. Çünkü Avrupa'da da çok, yani eroinden farklı olarak Avrupa'da da MET'in çok laboratuvarları var. Yani orada da üretim söz konusu. Yani Afganistan'da yeni bulunan o maddeyle çok daha ucuza mal edilmesi onu e, cazip hale getiriyor ve piyasaya da çok ucuz verilmesinin neden oluyor. Ama şimdi bakın Türkiye'de şöyle bir gerçek var. Türkiye'de eroin kulla- kokain kullanımı güzergahtaki diğer ülkelere benzemiyor. Eroin ve kokain e, yine çok yaygınlaşıyor. Tehlike çok büyük. Bağımlıları her geçen gün artıyor. Her geçen gün artıyor. Ve Türkiye'de de tonlarca eroin tüketiliyor yılda. Yani bunu, bunun böyle bir pazarı Türkiye'de de var. Eroin ve kokainin. E, ama e, yani ölümlere baktığınızda e, diğer ülkelerle kıyasladığınızda Türkiye'deki madde bağımlılığına, yani eroinden ölümler, kokainden ölüm, yani bu uyuşturucu maddelerden ölümler e, düzeyi diğer ülkelerden düşük. Ama bu dört ton şunu ortaya koyuyor. Met e, çok sokağa inmiş vaziyette. Ve şimdi çocuklarımız var. Herkesin evlatları, yani ya bu şöyle söyleyeyim, e, yani çok çok yaygın. Yani bizim kulağımıza sokaktan da geliyor bunlar. Yani çok kolay temin ettikleri, torbalarla aldıkları, böyle herhangi bir etkinlikte, etkinlikte hep böyle sokak araları, yani şeyde etkinlik sırasında sakız kutuların içinde bunların gezdiği, e, böyle kafası geçmiş coşan, dans eden bu çocukların yani e, çok sık rastlanmaya başlandı tekrar. E, çok, ve e, dediğim gibi o kadar ucuz olduğu için de bir de ülkede alkol çok pahalı. İşte e, bu, bu bunu yani ya bu çok da alkol al, almaktan böyle yüzde on daha az parayla e, kafa insanların böyle sarhoş olduğu, ama sarhoşluktan öte bir şey tabii olduğu e, bir zehir bu. Ve bu zehirin bu kadar yaygınlaşmasını tabii o parasal ağıyla da açıklamak mümkün.